Efendim Yasemin.
Murat, biz doktordan çıktık. Ece'nin tahlil sonuçları gayet iyi. Ve şimdilik rahat edebiliyormuşuz yani bir haber vereyim istedim.
Oh çok sevindim. Tamam. Bunu kutlayalım. Hı? Hadi hep beraber yemeğe gidelim.
E, yok, e, yok. Şeyin, Ece'nin uyku düzenini bozmayalım şimdi. Başka zaman yapalım.
Ya iki adım ötedesiniz.
Anne babama gidelim.
Şişt, konuşuyoruz. Bak, bak çiçeklere bak.
Ya Ece de istiyor bak. Olmadı ben geleyim. Ha?
E, yok işte şimdi yapmayalım. Bugün yapmayalım. Israr etme.
Beni cezalandırıyorsun değil mi Yasemin? Sabah olanlar yüzünden.
Saçmalama Murat, ne alakası var?
Nasıl ne alakası var Yasemin? Seni tanıyorum. Dibime kadar geliyorsun ama sana dargınım. Bu yüzden yanına gelmiyoruz demek istiyorsun Yasemin. Kendince benden intikam alıyorsun, yapma.
Hayır, ben sadece haber vermek istedim. Onun için aradım.
Tamam, öyle diyorsan.
Bir sürü işimiz var şimdi. Sen de bozma programını, ben de bozmayayım. Akşam evde görüşeceğiz nasılsa.
Tamam Yasemin.
Tamam.
Anne babama gidelim.
Gidemiyoruz tatlım, çok işi varmış babanın. Gel. Gel bakalım.
Yakışıklı ortağım benim. Alayım mı raporları? Nereye koydun?
Kusura bakma daha hazırlayamadım Barlas.
Ne oldu benim işkolik Murat'ıma? Hı? Ne yaptın bütün gece lan? Hovardalığa mı çıktın ha? Neler yaptın?
Ne alakası var abi ya? Ben nefes alamaz mıyım kardeşim?
Tamam ortak ya, kızma hemen. Alışkın değilse o yüzden sordum. Sen iyisin, hayırdır?
Yorgunum Barlas biraz.
Eh be abiciğim o zaman ne oturuyorsun? Kalk evine git. Kalk evinde dinlen. Raporlar sonra bakarız.
Hmm.
Evde dinlen. Burada ne yapacaksın?
Hmm.
Ben şirketteyim. Ben bu işlere bakıyorum. Yapma böyle kendini. Sağlığına yazık. Sen bize lazımsın. Yakışıklı abim.
Teşekkürler. Bahar tatlı kızmış. Nereden tanışıyorsunuz?
Oradan buradan bir arkadaşımın arkadaşı aslında. Ya bizim bir organizasyon için çağırmışlardı da sonra olmadı.
Neyse ki bizim iş oldu.
İyi anlaştığınıza çok sevindim. Sen niye okulu bırakmaktan bahsettin?
Yani bilmem. Piyano çalmak istediğimden pek emin değilim. Yani bu ülkede piyanist olmak birazcık fazla gibi sanki.
Evet, yalanlarını dinledik Derin Hanım. Şimdi bana gerçekten ne olduğunu söyle. Çünkü çok belli bir şey olmuş, bana söylemiyorsun.
Bu bir sorun mu bilmiyorum. Ama bir süredir ellerim uyuşuyor.
Elim uyuşuyor. Annene söyledin mi?
Hayır. Annem mahvolur. Evde panik atak ortamı falan eser.
Doktora gittim.
Dur şimdi doktor falan. Hem belki önemli bir şey değildir. Yani bu ara sınavlardan çok yoruldum. Belki o yüzdendir.
Saçmalama, baktıralım eline. Annene söylemeyiz.
Tamam. Bak bir süre dinleneyim. Eğer geçmezse söz gideceğiz. Tamam? Lütfen.
Tamam. Ama takipteyim, haberin olsun.
Hı.